Bize burada çok güzel imkanlar sundular. Ben çok eğlendim. Bir sürü malzeme verdiler bize. Yani çok eğlendik. Güzel geçti. Teşekkür ederiz bu Düzce Belediyesi'nin bize sunduğu imkanlar için.
Bence çocukların gelip böyle becerilerini geliştirmesi için çok güzel bir yer.
Bence buraya gelmelisiniz. Çok güzel etkinlikler yaptırıyorlar. Eğleniyorlar.
Bize bir sürü imkan sundular. Sundukları için teşekkür ederiz.
Başarıyla geçtim, kırılmadı yumurtam. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim buraya gelip.
Bize çok güzel etkinlikler yaptılar. Her fırsatı sundular.
Çok mutlu oldum. Benim pek kırılmadı. Bence burası çok güzel bir yer. Burada çok güzel etkinlikler var.